Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili, daha doğrusu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve Soruşturma Savcılığı'nın tanımlamasıyla Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili hazırlanan iddianame. İddianamenin esasına ben değinmek istiyorum. Şimdi iddianamenin tamamı elime geçmedi. İddianameden piyasaya düşen böyle parça bölümleri okudum, inceledim, savunanları, eleştirilere doğrusunu isterseniz pek bakmadım. Çünkü insanlar Türkiye'de medyacılık artık medyacılık diye bir şey olmadı, aktivistlik oldu. İki taraf birbirine çamur atıyor, iki taraf birbirine hakaret ediyor, iki taraf birbirine kara çalıyor. Tüm samimiyetimle söylüyorum, ne sosyal medyada yazılanları ne de Ekrem İmamoğlu'na mürit gibi bağlı olan e, ve Batı'ya namusunu, şerefini, haysiyetini satan fondaş medyacılara ve medyaya bakmıyorum. Öbür taraftan yalaka medyaya da bakmıyorum. Çünkü medya değiller. Sadece çalıştıkları kurumun adı medya. Kurumun adı o, içeri öyle değil. İddianameyi inceledim arkadaşlar. Çok ilginç şeyler, bir durumla karşılaştım. Bu arada e, konuya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğendiyseniz beğen butonuna basıp görüş ve eleştirilerinizi de yazmanızı rica ediyorum mümkünse. Ya yüzlerce e, izleme oluyor ama böyle kırk, elli, yüz, yani bir üç rakamlı beğeni bulamadık yahu. Neden beğenide ısrar ediyorsunuz diyeceksiniz. Beğenide ısrar etmemin sebebi YouTube algoritması bir video ne kadar beğeni alırsa onu o kadar öne çıkarıyor. Ben kanaldan para falan kazanmıyorum. Öyle bir derdim yok. Benim derdim bendeki bilgilerin doğrularını insanlara aktarılması. Kolay dile kolay otuz yedi yıllık bir mesleki birikim var. otuz beş otuz altı yıllık cephe birikim var. Bunlar benimle toprağa gitmesin. Yani yazmayı düşünüyorum. Açıkçası yazmayı e, düşünüyorum ama yazınca da artık hiçbir iş yapmayacaksın. Ben de ölene kadar çalışmak istiyorum. O yüzden anılarımı yazmak istemiyorum. Belki benden sonra nasip olursa çocuklara vasiyet bırakırım. Oğlum veya kızım yayınlar. Neyse konuya gelelim arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu, şimdi İmamoğlu taraftarlarına, yani Cumhuriyet Halk Partisi, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi bildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi değil. Ekrem İmamoğlu'nun partisi. Ne baktığımızda işte nedir? Cumhurbaşkanlığı adayımızın önünü kesmek için, siyaseten bitirmek için falan yaptılar bu işleri. İddianame yalan, hiçbir şey yok. Daha iddianame Verildi başsavcının açıklamasından hemen birkaç saat sonra e, Ekrem İmamoğlu'nun taşra müdürü olan C H P'nin başındaki şahıs, o Manisalı hapçı var diye hap satıyordu arkadaş. Yani eczacı Özgür Bey. Ha, Özgür Bey, evet. Özgür Bey dedi ki iddianame bomboş. Ya bu arkadaş bir dört bin sayfalık, bir üç bin dokuz yüz sayfalık böyle onu yerden kaldırmak şey ister. Şey, bel fıtığı geçirirsin yani tek başına o beş bin sayfaya kaldırırsan. Ben ona bakmadım işte. Çok açık net söyleyeyim. Eğer siyaseten Ekrem İmamoğlu'nu bitirmek isteselerdi, sırf siyasi kayde, e, kaygılardan dolayı bitirmek isteselerdi, Ekrem İmamoğlu'nu diplomasındaki usulsüzlüklerden dolayı bitirirlerdi. Bu arada sohbete dalmışız, ışığı yakmayı unutmuşum. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını usulsüz bir şekilde aldığı zaten çıktı ortaya ve dünya üst üste gelse o kanun olduğu sürece Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olamaz. Nedir o kanun? Üniversite mezunu olmayan Cumhurbaşkanı olamaz. Şimdi Ekrem Bey'i siyaseten bitirmek isteyenler için bu e, ya bu arada bey dedik, hırsız zanlılarına bey deniyor mu onu da bilmiyorum. Benim ahlakımda bey denmiyor, denmez, denmemeli de ama dilimiz alışmış. Şimdi İmamoğlu eğer siyasi bir rakip görülseydi diploma davasıyla zaten bitmişti işi. Şimdi bu iddianame, ben bu iddianame daha çok büyük boyutuyla ele almak istiyorum. Dediğim gibi sadece siyaset yasağı getirip Ekrem İmamoğlu'nun önümüzdeki seçim için engellenmesinin ötesinde uzun yıllar boyunca Türkiye'deki siyasi figürlere yönelik bir e, uyarı, bir müdahaledir bu iddianame. Bu anlamda bu şekilde iddianameyi hazırlayan, düşünen, planlayan ve hazırlayan bütün herkesten Allah razı olsun, bu ülke için çok büyük bir iş yaptılar. Çünkü bu iddianameyi adam gibi okuyan şunu görür. Artık siyasette tilki suratlı, siyasette tilkilik, üç kağıt bilmem ne. Devlet ve kamu malını çalıp kendini öne çıkarma dönemi bitmiştir. Yepyeni bir siyasi anlayış olması. Yani tilki suratlı siyasetçi olmaz. Bu iddianame onu bitirdi. Şimdi Olayın siyasetin finansmanı gibi yumuşak ve masum göründüğü düşünülen bir kavram da kabul edilebilir. Onu da önlüyor denebilir. Şimdi yasal olmayan elde etme biçimleriyle oluşturdukları kaynakla önce Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na, ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin ele geçirildiği e, iddianamede birçok delille anlatılıyor. Tabii mahkeme bu delilleri kabul edecek mi etmeyecek mi süreçte anlayacağız. E, işte e, özellikle İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ile Rıza Akpolat'ın e, son yerel seçimlerde e, dayanışma içerisinde ilçeleri paylaşarak belediye başkanlıkları belirledikleri falan hepsi ortaya konuyor. Ben bunları geçtim. Hangi partide belli değil ki. Bir tek bizim Refah Partisi'nde böyle de değildi eskiden. Ve eski C H P'de de öyle değil. Gerçekten. Bizim Refah Partisi ile bizim eski C H P'de öyle değildi. Ee, şimdi bun, bütün bunları yapabilmek için yasa dışı yollarla elde edilen kaynakları kullanarak medya ayağı, sosyal medya ayağı oluşturulduğunu, bunun için televizyonların, televizyoncuların, gazetecilerin, gazetelerin, YouTuber'ların ve bir troll ağının kullanıldığı iddianamede belirtiliyor. Şimdi iddianame bakıyorsun, iddianame bu girmiş. Soruşturma aşamasını bunlar, bu ekip öğrenmiş ve acil olarak Cumhurbaşkanlığı adaylığının ilan edilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi içindeki e, İmamoğlu'na bağlı memurları, yani yapılanmayı e, bir ön seçim, yani eğilim yoklaması için zorlamışlar ve bunu e, istediklerini elde etmişler. Bunların tamamıyla birlikte elde, elde edilen güç ve mali kaynaklarla Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanılması, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını sağlanmasını ve o gücü elde ettikten sonra da o aşamaya kadar kullanılan bütün yol, yöntem ve insan kaynaklarından kaynaklarıyla devletin kaynaklarının farklı amaçla kullanılacağı da belirtiliyor. Bunlar da geçti. Bunlar hepsi savcının işaret ettiği iddialarla birlikte, delillerle birlikte bunlar hepsi belirtiliyor. Burada benim gördüğüm bütün mesele şu: Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu'nun savunması açısından tabii ki herhangi bir siyasetçi herhangi bir makamı hedefler diyeceksin. Doğrudur. Herhangi bir yerde aday olabilir, o da doğrudur. İçinde bulunduğu partiyi de siyaseten, bakın siyaseten ele geçirmeye çalışabilir. Bu da çok doğru. Bunun için örgütlenebilir, ekipler kurabilir, kendi e, kendi ceplerinden mümkün olduğu kadar maddi e, harcamalar yapabilir. Aynı kullanımlar da olabilir. İşte evine, arabasını falan tahsis eder, evini satar, bu parayı oraya kullanır falan. Neyse.
Ama bütün bu siyasi çalışmaların devletin kurumlarından, belediyelerinden, halkın vergileriyle oluşan kaynaklardan, kentlerin halkın hizmetine sunulması gereken rantlardan elde edilerek çalma, çırpma, el koyma, çökme, rüşvet, avanta yöntemleriyle yapılması kabul edilemez diyor. İddianamede savcı bunu diyor. Ve bütün siyasi adaylara bu bir uyarıdır. Yarın siz de yaparsınız, siz de girersiniz. Şimdi bakın, bana göre bu davanın en kritik noktası davalılar ve kamu adına davayı aç, açanlar arasında açısından da budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davaları da bununla ilgilidir. Bunu göreceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi veya herhangi bir siyasi partinin, bakın herhangi bir siyasi partinin diyorum, kaynağı yasal olmayan parayla ele geçirilmesi hukuki de değildir, ahlaki de değildir, demokratik sistemlere ve esaslara uygun değildir, Türk yasalarında uygun değildir diyor savcılık. Bana göre işin esası bu. Ve çok net söylüyorum, bu iddianameye göre Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Cumhuriyet Halk Partisi'ni hırsızlardan, yolsuzlardan, yüzsüzlerden, rüşvetçilerden, çetelerden kurtarıp özüne döndürmeye çalışıyor bakın. Tüm samimiyetimle söylüyorum, ben C H P'li olsaydım yarın bir buket çiçekle gider Akın Gürlek'in makamına kendisini ziyaret eder, teşekkür ederim. Partimi hırsızlardan, arsızlardan, rezillerden, rüşvetçilerden temizlemeye çalıştığınız için. Bakın bugün samimi C H P'liler bu gürültüden dolayı bu işin farkına varmayabilir ama yarın fark edeceklerdir. Gerçekten samimilerse gidip İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına teşekkür etmeleri lazım. Benim gördüğüm işin esası bu. Savcılık C H P'nin şahsında diyor ki kamu malıyla siyaset yapana bu ülkede artık yaşam, siyasi olarak yaşam hakkı yok. Evet, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.